Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Akçay, İkizçay mevkiinde bu projede bir artı bir bir tane dairemiz kaldı. Bu bir artı biri sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, dairemiz yine giriş kat yan cepheye bakmakta. bir artı bir Amerikan mutfak bir daire. Evet, şöyle bakın, hemen dıştan şöyle bir sizlere göstereyim. Hemen içeriye girelim. Girdiğimizde şöyle bir çelik kapımız var. Gayet şık ve güzel, güzel malzemeler kullanılmış. Hemen yine görüntülü konuşma sistemleri var. Şöyle gördüğünüz gibi burada görüntülü konuşma sistemleri var kapıyı açmak için. Ee, yine burada bir gömme vestiyer yapılmış. Şu şekilde boydan boya bir vestiyer tercih edilmiş. Şöyle bakın, vestiyerin içini sizlere göstereyim yine. Hemen burada kapının arkasında bir banyomuz var. Burası da ortalama altmış metre civarında bir, bir artı bir Amerikan mutfak bir daire. Böyle küçük daireyi tercih edenler böyle bir yeri tercih edebilirler. Yine şöyle baktığınız zaman kullanılan kapılar beyaz tonlarında kapılar tercih edilirken siyah tonlarında kapı kolları tercih edilmiş durumda. Yine şöyle gömme rezerveler yapılmış. Gördüğünüz gibi gayet şık ve güzel olmuş. Hemen yine burası petekleri falan hepsi hazır vaziyette. Yine burada güzel bir odamız var. Şu şekilde bir artı bir için çok ideal bir oda. Yine camlarında otomatik panjur sistemleri var hepsinde. O yönden de güzel, kullanışlı. Şöyle bakın. Gayet şık ve güzel bir daire diyebilirim. Yine yerlere baktığınızda şu şekilde e, laminat parke yapılmış durumda. Şimdi burada salonla mutfak bir arada demiştik. Amerikan mutfak tarzında bir daire. Şöyle kapımızı çekelim. Bakın burası şu şekilde hem mutfak hem salon bir arada. Tam böyle yazlık diyebileceğimiz ufak dairelerden bir tanesi. bir artı bir seçeneği. Genelde bu genel bir artı birlerden daha büyük. Yani genelde kırk ve elli metrekare civarında olurken bu da ortalama altmış metrekare civarında bir artı bir daire. Yine dairemizin cam balkonlarına kadar şu şekilde hepsi yapılmış. Şimdi balkonda şöyle balkona çıkacağım. Balkonda sizlere göstermek istiyorum. Hemen bakın şöyle dolapları göstereyim size önce.
Yine burada da e, Bosch marka ankastre setleri takım olarak takılmış durumda, şu şekilde görüyorsunuz. Yine dolapların alt taraflarına şöyle gördüğünüz gibi e, ankastre tonlarında renkler tercih edilirken üst taraflarda da beyaz kapaklar kullanılmış. Şöyle devam edelim. Şimdi size bir balkonunu göstermeye çalışayım. Bakın burası da balkonumuz. Şu şekilde bir balkon var. Yani çok büyük bir balkonumuz yok. Şu şekilde yine cam balkonlarına kadar hepsi yapılmış durumda. Şöyle bakın. Şöyle göstermeye çalışayım size. Balkonumuz da burası. Yine kalorifer e, kombi geldiği zaman tesisler hepsi, tesisatlar hepsi hazır vaziyette. Böyle küçük bir daireye sahip olmak isteyenler bizlere ulaşabilirler. Yine açıklama kısmında dairenin fiyat bilgisi mevcut. Fiyat bilgisine de açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bir video çekiminin daha sonuna geldik. Ee, bizlere ulaşmak için sıfır beş yüz elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine onun dışında Facebook, Instagram, TikTok sayfalarımızı da takibe alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve kendi sayfalarınızda YouTube kanalımızı paylaşmayı unutmayın. Paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Çünkü her geçen gün Akçay Cemre Emlak ailesi büyümeye devam ediyor. Önce güven, dürüstlük, bunları zaten artık söylememize gerek yok. Elimizden geldiği kadar sizlere en iyi derecede hizmeti vermeye çalışıyoruz. Evet, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum hepinize.